Stars. Evet, video garip geçti. Kusura bakmayın. Evet, artık onu yapacağım. Ben pek bir şey yapmayı düşünemiyorum. Ulan lan ne yapayım lan? Elmas yok lan. Elmas yok. Bak, güç puanı bir. Ulan bir karakter nasıl maksimum lan?
Robot mode.
Mesela kulüp desek kulüp kafayı yemiş. Oğlum bu emoji ne lan? Bu yaptığın emoji ne? Hadi ne yaptın sen?
Cat's got your tongue.
Ne yaptın?
Yes, I have.
Ya ben daha artık yapacağım bir şey bulamadım. Ya oğlum kulüpten çıksan desem bizim kulüpler işte benim içimden geçer. Abi ben ne yapayım? Abi eleman başlığı geldi. Hani abi eleman başlığı geldi. İyi de. Oğlum doksan beş üç karakteri var. Lan adam oyunu sömürmüş. Ulan bana bakıyorum. Daha bir gizemli karakter olsun. Ulan buradan gizemli karakter açtıktan sonra buradan bir tane daha efsanevi. Gizemli efsanevi ondan sonra kit. Oğlum sen bende dalga mı geçiyorsun ben sen? Ulan bak. Hadi neyse gizemli efsanevi anlarız da. Ulan bunun burada ne işi var?
Fear not, everyone.
Lan oğlum. Brawl Stars kromatik enderliği getirse yemin ediyorum kromatik olurdu ama sen ne yaptığını kötü biliyorsun Supercell. Lan bu ne, adamlara gitmişsin kromatik yapman gerekiyor. Tamam arkadaşlar, dur ağaç kötü.
Branches out. And steady.
Ağaç kötü. Evet daha kardeşler kalk. İzler seni özlemiş. Özlemişler. O, ne oluyor lan? Trank? İyi bu. Trank'ın yarısı yok oldu lan. Ulan Supercell senin bakların da bir bitmiyor. Trank'ın yarısı yok oldu. Sen Trank sen böyle dur. Sen bizim babamızsın. Ne biçim? Buram abi ne yapıyorsun lan? Artık daha yapacak bir şey bulamadım oyunda. En fazla kupa kasarım. Onu da yapamıyorum. Aynen öyle Brawl Stars'ta oynuyorum. Sen öldü. E, Brawl Stars. Açık. Anam bir saniye. Lan o da on dokuz elmas diyordu ya ben. Oğlum fırsat kaçırdık bu bölümü. Aha. Lan oğlum başlatma Süper Ender'e. Of of. Abi bak şu Star sonra geldikten beri şöyle. Süper Ender, Süper Ender. Ulan Süper Ender robotu mu olduğunu? Hem ismini de değiştireceğim. Bu nasıl isim lan? Abi ismimi en sevdiğim YouTuber yapacağım. E, direkt YouTuber söyleyeyim. Allah ona telif melif atmaz. En sevdiğim YouTuber abi İmparator. İmparator vallahi seviyorum. Adam gibi adam. Ya adam şöhretli bak. Adam kısacası dünya şöhreti. Yani ay iki mi ne? Tamam mı? Ulan ben karakterleri açamadım. Kostümleri alamadım. İmparator aklınız gelecek. Ender'den hiper şarjı kadar kostümü var. Yani adam adam onu resmen bitirmiş. Ama kral gibi YouTuber'dır abi İmparator. Onu İmparator İ X yaparım. Umarım İmparator abi bana videoma telif atmaz. Ne oldu la? Vallahi izliyorum seni.
Ee, onun dışında şey yapabiliriz. Kayıtlarla kasabiliriz. Yani ben kasıyorum. Ya Crow'u bin kupa serinin final olduğu da olmadı şey olmadı. Abi benim bir şey yapmam gerek. Bak. Kulüpteki herkes benden bir şeyden önde. Lan oğlum kulüp kupası dersen haber eleman da. Karakter desen karakteri aşağı bu. Hacı. Lan hacı. He.
Thrilled to be here.
Hacı'nın karakteri yetmiş beş mi?
Really.
Oğlum bu ne ara yetmiş beşe ulaştı? Ulan karakter konusu bunda. Lan kostüm konusu, bu karakter konusu da benden önde. Oğlum bak yorumuna bakalım. Bu da önde. Yok lan o önde değil mi? Yok. Benim üç karakter fazla var ama bu da yanına geçecek. Ulan ben hangi bokta daha iyiyim ya? Affedersiniz de yani ben ne oynuyorum ki? Ama V S konusunda değilim de. Yani kulüpteki abi elemanın benden daha iyi V S'ci olduğunu düşünüyorum.
Another day, another demon. Whatever.
Valla ben de bilmiyorum yani iyi V S atıyor mu? Atıyorsa ben de sıçtım diyemem. Aslında kulüp ne yapmış? Oğlum bu nasıl emoji? Onu sen nereden buldun aldın? Aldın. Hem bak kulüp arkadaşımı davet ediyorum. Adam da ne kabul ediyor ne etmiyor. Bakalım aktif falan yok. Yok aktif falan. Ya dediğim gibi yapacak bir şey bulamadım oyunda yani. En fazla ismi değişti. Bu da ismi İmparator Kral Baba yaparım. Ama o tür şeylere bana kadar of of. Bak kulübe ne yazsak ben bilmiyorum ki. Ağlayan emoji attım sonuçta. Bu da ne oğlum, ne, ne yapıyorsunuz siz oğlum? Abi üzülüyorum bizim için. Abi üzülmeyin. Oğlum bak. Şimdi ben Edgar konusunda eskiden ben saplamıştım.
Here to save you. Again.
Şu Edgar'ımızı bir seçelim. Hadi sen değil, seni seçelim.
I'll wing it. Literally.
Tamam bu benim Edgar. Tamam. E bu eleman geldi. İyi güzel oldu da.
All right, who needs divine intervention?
Adamda da taş Edgar var lan. Oğlum bir kara melek Edgar eksikti dedim. Tamam mı? İçine bir kara melek Edgar eksikti dedim. Bu elemanda kara melek Edgar var. Yani bildiğin kadarıyla. Ulan oğlum bir konuda saplayamadım. La yeni gelen eleman gelmeden önce kulübün en iyi Edgar kostümü bendeydi. Bizim kulüptekiler diyor ki bu kötü diyordu. Oğlum bunun nesi kötü lan? Lan melek ve şeytan kadar eski kostüm. Süpersen melek ve şeytan sen gelmez ki. Abi ya o kötü diyorlar. Oğlum bunun nesi kötü lan? Oğlum bana göre bayağı iyi. Yani bazılarına göre tam kötü olabilir ama bazılarına göre iyi. Yani bu da bir de o hiper şarj kostümü. Hani oğlum hiper şarj kataloğum yani. Katalogları konusu ben bilmiyorum da. Ama Melek ve Şeytan'a iki kere geldi ya. İşte onu ben oradan çıkarttım. Şimdi Süper Melek'le Şeytan'ı bir trilyon sonra getirir ya. Ya ulan bu eleman geldi. Et konusu bu, bu bana saplamış oğlum. Ulan bunun bana neyisini saklamış ki? Tam kulüp kupası iyi. Her şey iyi. Orasının lafım yok.
Ama hacı bak, Nita konusunda ben sakladım. Onu kabul edin. Bak Nita konusunda kapadım. Nita var bende. Ulan bu da hiper şarj lan. He bu yetmedi mi? Panda Nita. Tamam bu ikisi var. Bu bu bu. Ya bunları ne diyeceksiniz? Abi ben bunları anlayamıyorum. E bu yüzden ulan bak Glover etkinliği gelmiş. Bu eleman Glover, tamam mı? Ulan o kadar kutu açtım. Glover bana çıkmadı. Çıkmadı değil mi? Şu elemanda mı ne çıkmıştı Glover?
Oh, did I smell tuna?
Bak Glover bana hiç çıkmadı. Ama bak bu ne? O ne oğlum? Kredi olarak satılmıyor ki. Supercell senin yapacağın iş bu kadar olur. Bak bunlar oyuna para yatıran elemanlar bak. Bak şu eleman ben şu elemanı bilmiyorum ama bu iki eleman, bu en alttaki eleman, bu eleman para harcıyor. Bunu bilmiyorum. Ben, ben harcayamıyorum. Ulan para illa harcıyorlar diye şu Glover'i abimize veriyorlar. Bir de bunun kostümü de yok. Yani sen öyle full gizem kostümünü tasarlarsan olacağı bu. Ulan daha ben ne- nesini şey yapayım? Adamların en sonunda şöhreti gelecek, ben daha yeni karakter getireceğim. Ben bu artık işi anlayamadım yani. Ya en fazla düzenli karşım o kadar ama onları da pek yapmaya gerek yok ya.
You've met your divine match.
Daha ne yapayım ya, daha ne yapayım, daha ne yapayım ben diyorum. Arada açık listem var. Bunlar bu elemanlar kim? Ulan bu benim eleman bana arkadaş isteği mi? Vallahi atmış. Acı kusura bakma. Kulübün en iyisi sensin ama V S konusunda bilmiyorum. Umarım bu videoyu görürsün de bir V S atma şansımız olur. Ama şimdi kabul etsem mi bilmiyorum. Hadi şimdi lan oğlum aldın mı lan? Ulan yapacak bir şey yok. O, bu, bu iki kişi kim lan? Ulan attım eleman da çıksın gitsin. Bu neymiş abi? Daha Brawl Stars'ta evet yapacağım bir şey yok. En fazla kupa kasarım da o da olmaz pek. Farklı oyun videoları falan çekerim. O yüzden like atıp abone olmayı unutuyorsunuz. Yani unutursanız canınız sağ